Merhaba arkadaşlar. Hepinize öncelikle bol kazançlar dileyelim. Kanalımıza abone olursanız, videomuzu beğenirseniz sevinirim. Bizden bir aboneliği esirgemeyin. Bize bir aboneliği çok görmeyin. Saat 9.55 zaten açılış öncesini çekmiştik. Eşleşmeyi çekmiştik. Şu anda 9.55. Evet bakalım. Tera %10 tavanını açtı. Gayet başarılı oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tavanda 21 milyon lot var. Neredeyse satan yok. Ben size göstereyim. 714 lot. Evet, yanlış değil. Sadece ve sadece 714 lot. Zaten lot düşmemişti ama satan da yok. Zaten elinde birkaç lotu olan var. Onlar da satmaya yanaşmıyor. Gelelim ahlatçılara. Harika bir açılış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tavanda eşleşme öncesi 4,5-5 milyon lot vardı. Tavanda 4,3 milyon lot var. 72-60. Çok güzel bir açılış oldu. Ahlatçılar doğalgaz elinde olan arkadaşlar tutsun. Panikleyip sabahtan satmasın. Zaten işlem hacmi 10 milyon. Çok yüksek bir işlem hacmi de yok. Bu kadar 3,5 milyarlık bir tahtada işlem hacminin 10 milyon olması yüksek değil. Tabii biz daha çok 1 milyonun altındaki işlem hacimlerine alıştığımız için 10 milyon bize yüksek gelebilir. Ancak 10 milyon yüksek değil. Bu tahta büyük. Bu tahta devasal. 3,5 milyarlık bir tahtadan bahsediyoruz. Hatta %10 bugün tavanla beraber 3,5 milyarın üzerine çıkmış bir tahtadan bahsediyoruz. O yüzden 10 milyonluk bir satış devede kulak arkadaşlar. Sakın lotlarınızı satmayın diyelim. Bekleyin. Birkaç gün daha bekleyin ahlatçılar doğalgaz için. Zaten verdiği lot %10. Sırayla gidelim. Birikim varlık yönetimine geçelim buradan. Birikim varlık yönetiminde gördüğünüz gibi yine tavan. Sadece işlem hacmi 321 bin. Tavandaki lot miktarına bakalım. Tavandaki lot miktarı 9.2 milyon. Hala da herhangi bir bozulma yok. Devam ediyor. Bugünün alabilen şanslı kurumu sanırım A1 Kapital. Onlara tekrardan döneceğim. Platform Turizm 5.9 milyonluk bir işlem hacmi var. Herhangi bir bozulma emaresi yok. Gördüğünüz gibi tavandaki lot miktarı yine 26 milyon. Harika. Gerçekten. Hala da devam edeceğinin sinyali bu. 26 milyon. Herhangi bir bozulma emaresi yok. Gördüğünüz gibi. Burada ahlatçı doğalgazın 3-4 gün boyunca tavan yapması diğer tahtaları da sağlam tutacaktır diye tahmin ediyorum. Diğer tahtaların da bozulmasının, herhangi bir bozulma emaresi olduğunda diğer tahtaların da bozulmasının önüne geçecektir. Özsub balık %2 artıda 23.70 23.72 kademelerine bakalım. Kademeler bu şekilde. 10 kademede 7000 alıcı, 38.000 satıcılı. Gördüğünüz gibi 23.80 kademesinde 10.000 lot satıcı var. 23.88'de 6.000, yani belli kademelere 23.98'e kadar 3000, 6000, 4000 şeklinde emirler yazılmış.
Biliyorsunuz Özsu Balık'a dün bir tedbir getirildi VBTS kapsamında aşırı volatilite olduğu için emir iyileştirme, emir silme ve eşleşme öncesi bilgiyi görme cezası da geldi. Yani karanlık odada hisse kaçtan eşleşiyor, ne oluyor onu da göremiyoruz Özsu Balık'ta. Aracı kurum dağılımına bakalım kimler almış bugün. Özsu Balık'ta bugün dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Hani kârda olan arkadaşlar karlarının bir kısmını satış yapabilir. Ben tabii ki hisseyi alın veya satın diyemiyorum ama ben kârdayım diyen arkadaşlar bir kısmını realize edebilirler karlarını. Özsu Balık 23.80 oldu. %3 23.94 oldu. İzleyelim arkadaşlar biraz. 24.06 oldu gördüğünüz gibi. 23.32'de bir 6000 lot var. 23, 24.26'da da 24.22'de de bir 10.000 lot var. Gördüğünüz gibi. Satış tarafı ama alış tarafı bir 100.000 lot vardı. Şimdi 125.000 lot oldu. Alış tarafı şu anda daha ağır basıyor. Çünkü 100.000 lot fazla var orada. Bakalım 24'ü kırdı zaten 24'ü ama yukarı gidebilecek mi? Önemli olan o Özsu Balık'ta. Ahlatçı Doğalgaz Tera'dan başlayalım. Tekrar baştan. Aracı kurum dağılımına bakalım. Bugün kimler almış, kimler satabilmiş. O şanslı kolokasyon yöntemiyle alabilen aracı kurum kimmiş? Sadece vakıf. İlginç. Vakıfı ilk defa bir kolokasyon yöntemiyle alabilen kurum olarak görüyorum. Bu Virman da olabilir yalnız arkadaşlar. Kimse satmıyorsa eğer Virman da olmuş olabilir. Zaten nette 1603 lot var. Alış lot miktarı 1676. Satış da var çünkü 73 lotlukta bir satış görünüyor. Büyük ihtimal bir kısmı Virman olabilir bunların. Gördüğünüz gibi bir lotlar gidiyor. Demek ki herkes bir lot, 3 lot, 5 lot aldı ki bunlar da satılıyor. İşlem hacmi sadece 22.000, 23.000 gördüğünüz gibi. Burada önemli olan baba tahta ahlatçılar arkadaşlar. Herhangi bir bozulma emaresi yok gördüğünüz gibi. Tahta gayet sağlam. İşlem hacmi 13 milyon oldu. 10 milyonla açılmıştı. İşlem hacmi 13 milyon olmuştu. Aracı kurum dağılımına bakalım. Kolokasyon yöntemiyle alabilen aracı kurumlar Yatırım Finansman, A1, Vakıf, QNB Finans, Info. İlginç, Vakıf bugün kolokasyonda çok hızlı. Hem Tera'da hem de Ahlatçılar'da her ikisinde de çok hızlı. Demek ki oradan bir kiralama işlemi yapmış olabilirler.
Normalde bu tarz aracı kurumlar genelde Info olur, A1 Kapital olur, Marbaş olur. Kolokasyon yöntemini en hızlı kullanan kurumlar genelde bunlar olurdu. Satanlar da Deniz, ICBC, Oyak, Gedik, İş Ziraat, Ahlatçı, Filip. Gördüğünüz gibi satılan lotlar çok yüksek değil. Öyle büyük montanlı bir lot yok. Sadece Deniz Yatırım tarafında bir 81.359 lot var. Onun dışında herhangi bir bozulma emaresi söz konusu da değil. Zaten tavandaki lot miktarı da bunu gösteriyor. 5 milyona çıkmış durumda. Halka arza giren arkadaşlar güzel para kazandı. Çünkü %10'unu verdi. Uzun süredir bu kadar yüksek bir gelen bir oransalda bu kadar yüksek gelen bir talep olmamıştı. Birikim varlıkta da bakalım. Aracı kurum dağılımlarına bakalım. Herhangi bir sadece emir silme var. 8 milyon 500 bin oldu. Detayına baktığımızda 500 bin bile yok gördüğünüz gibi. Ancak satılan lotların ne kadar lot var burada? 12 milyon lot var. %2'sine geldi anca daha burası. Sadece A1 Kapital alabilmiş. 17 bin tamam, lotların tamamını A1 Kapital tek başına toplamış. Satanlar Ziraat Vakıf Garanti Yapı Kredi. Birikim varlığa bakalım arkadaşlar. Birikim varlık düzeltelim. Platform turizme bakacaktık. Derinlik 20 milyondu. 20 milyonun üzerindeydi az önce baktığımızda. Şu anda 20 milyona yükseldi ama emir silme var arkadaşlar. Bakın işlem hacmi 6 milyon, 8.2 milyon oldu ama orada yukarıda bir emir silme var. Herhangi bir satış söz konusu değil gördüğünüz gibi. Alan Piramit A1 yatırım finansman. Sadece bu 3 tane kolokasyon yöntemiyle alabilen aracı kurumlar var. Hızlı veri, hızlı data. İşte 25 bin euro gibi aylık ücret. Satanlar Ziraat Vakıf Garanti. Gördüğünüz gibi küçük yatırımcılar da ufak ufak satmaya başladılar burada da. Evet, Özsu Balık 25 lira oldu. %7 arkadaşlar gördüğünüz gibi. Güzel. Burada yükseliş %8 oldu. Bir de Alfas'a bakalım. Alfas'ı da bir kontrol edelim arkadaşlar. Alfas 336 lira, %4 artı da. 5 kademe bu şekilde 8000'e 1000 not. Gördüğünüz gibi. Aracı kurum işlem hacmine bakalım. 45 milyon işlem hacmi de fena değil. Aracı kurum dağılımına bakalım. Alan aracı kurumlar İş, Garanti, Vakıf, Oyak, Osmanlı, Deniz gördüğün gibi. Satanlar da Tacirler, Yapı Kredi, Meksa, Şeker'de bunlar da satanlar. Evet, halka arzlarda gayet iyi gidiyor arkadaşlar. Gayet başarılı halka arzlar. Bizim beklediğimiz gibi mi? Evet, beklediğimiz gibi. Tera'da, Ahlatçı Doğalgaz'da maşallah diyelim arkadaşlar.
Gayet güzel bir açılış oldu bizim için. Karlı bir açılış oldu. İnşallah bu şekilde devam eder. ÖZSUB da tavan yapmak üzere, az kaldı. İnşallah o da tavan yapar bugün. Bugün EYG gayrimenkul halka arzı var. Sakın ola ki halka arz menüsünden aramaya çalışmayın. Normal hisse alır gibi alın. Bir de normal hisse alır gibi alın. Ancak sakın iptale kadar geçerli menüsünü kullanmayı unutmayın. Ben size göstereyim onu. Örnek veriyorum, burada EYG gayrimenkulü alacağım. Çıktı. EYGH kodu gördüğünüz gibi. Al diyoruz burada. Dikkat etmemiz gereken burada mesela ben 1000 lot emir girdiğimde şurada gün olan kısmı arkadaşlar mutlaka iptale kadar geçerli. Eğer iptale kadar geçerli yoksa limit fiyatlı veya günlükte aracı kuruma göre bazılarında iptale kadar geçerli yok ama bu iptale kadar geçerli varsa mutlaka iptale kadar geçerli seçeneğini kullanın. Burada saat daha fiyat gelmemiş. Burada tek bir fiyat gelecek zaten. Burada saat 10.30 olmadığı için daha fiyat gelmedi ama bazı aracı kurumlarda gelmiş. Oradan fiyatı seçiyorsunuz ve emri gönder dediğinizde burada dikkat etmeniz gereken durum iptale kadar geçerli seçeneğini seçip seçmemeniz. Bunu seçmeniz lazım. Çünkü orada 2 günlük bir durumu sorgulayacaktır. Eğer günlük iptale kadar geçerli seçeneği varsa ve günlük seçerseniz burada gün sonunda emriniz iptal olacaktır ve halka arza girmemiş sayılırsınız. Bilginiz olsun. Bunu da hatırlattık. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Videolarımızı beğenirseniz seviniriz. İyi günler.